Merhaba arkadaşlar, ben Berfin, soyadım Hakan. Bugünkü podcast konumuz ruh sağlığı. Öncelikle ruh sağlığının tanımını yapalım. Ruh sağlığı genel olarak duygusal, psikolojik ve sosyal iyilik hali anlamına gelir. Ruh sağlığı stresle başa çıkma, duygusal denge, sağlıklı yaşamın kurulması, sorunlarla baş edebilme ve yaşayabilmekle başa çıkma yeteneği gibi unsurlar yer almaktadır. Kişinin iç huzurunu, dengeyi ve mutluluk hissetmesini sağlayan önemli bir kavramdır. Ruh sağlığına dikkat etmek, stresle başa çıkma becerisini geliştirmek, teknikleri ifade etmek ve sağlıklı tüketimleri ölçmek gibi unsurlar ruh sağlığını olumlu yönde etkileyen faktörlerdir. Kendine iyi bakma ve ruh sağlığına önem verme bunlar en önemli etkilerdir yani. Çok fazla etkiler bunlar. Sizin genel yaşam sınırlarınızı korur. İyi bir ruh sağlığına sahip olmak için düzenli egzersiz yapmak, derin nefes almak, değişiklik ve yoga gibi tekniklerin göstermesi önemlidir. Bu etkinlikleri yapmak çok önemli. Sürekli rutinde olmak yanlış bir şey. Değişiklik yapılması gerekiyor. Sağlıklı beslenme, sosyal arama desteği ve etkili zaman yönetimi de stresle başa çıkmada yardımcı olan önemli faktörlerdendir. Bu yöntemlerin ruh sağlığınızı olumlu yönde değiştirebileceğini ve iç dayanıklılığınızı arttırabileceğini düşünüyorum. Bir sonraki podcast'imizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.